That's my best friend. That's my best friend.
Holla, holla, holla.
Big ol' booty bitch, man, from Texas.
Subaru çok başa baş gidiyorlar. Evo önde.
Aynen. Enes alır, F X alır.
Ayağı yok ayağı.
Ya Evo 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 işte ya. Evo'nun gücü ya. Bak bak gör. İki araba fark açtı.
Aynen.
Hop üç. Açıldı.
Say you masked up like Hamilton, thirty-two in the palace. I rip it, turn the place up, face a piston type of racket. I'm laughing.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine L F S'deyiz ve L F S'de efsane modlar ile birlikteyiz. Bugün e, adminlerle birlikte biraz takılacağız sanayide. Onur'da mesela bir tane polomuz var. Güzel. Böyle detaylı. Ali'de güzel bir Nissan üç yüz elli Z var. Biraz rengi tuhaf olmuş ama tam tutturamadık yani. Enes Kette. Güzel bir Evo. Renklerini özene bezene ayarladık. <laughs> Evet, Köksal'da bir tane Subaru'muz var. Şunun ayarı bozuldu, neyse. Bu şekilde. Ben de yine her zaman gibi P Z. P Z'ciyiz, anlıyor musun? Berke'de üç yüz elli Z yine. O da gayet güzel. Jantını falan ayarladık. <laughs> Enes'e Enes'e de bu düştü. Enes'e de şöyle küçük bir tane U F bire bir araç verdik. Yavaş takılacağımız için sorun yok yani. <laughs> Ee, Ahmet'te de güzel böyle bir araç var ama bende skin sorunu olduğu için şu an e, orijinal aracın şeyleri gözüktü. Neyse, onu görmedik. Şimdilik böyle olsun. Aynen bu şekilde. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Yavaştan çıkalım isterseniz. Onur sen devam ki. Benim araç niye çalışmıyor? Heh. Oyunu seslerini açsak mı ya? Biraz ses verdim. Grafik modunu da kapatalım.
Benimki yerinde duramıyor ya.
Sanayiye doğru girelim. Takılalım biraz.
Benim dikiz aynam yokmuş, yeni fark ettim. Aynasız misali.
Şu direksiyonun sesi geliyor mu acaba? Tabii ki geliyordur.
Sıkıntı yok.
Gelmez olur mu?
<laughs>
Sesler biraz az oldu herhalde ya. Araç sesi bastırıyor sesinizi. Kısayım biraz. Yan yan.
Ben duramıyorum yerimde. <laughs> Dönüşe bak.
Enes soldan. <laughs>
Aklıma Assetto Corsa geldi.
Neredesiniz oğlum? Assetto Corsa'da da burada yakıyoruz.
Aynen öyle. Orada da üç yüz elli Z ile yanladım ya.
He evet evet.
Şu an aynı moddayım.
El freniyle bu kadar oluyor.
Ben keşke klavyeyle gelseydim.
<laughs>
<laughs> Alışamadım direksiyona ya.
Çok hızlı gidiyoruz ha.
Evet evet şu an yetişemiyorum size. Drift ayarı var ya bir de. Ben tek başıma geziyorum. <laughs>
<laughs> Yavaş gidin. <laughs> Mini Cooper acıdım ya.
Acaba acaba <laughs> Mini Cooper benden önde gidiyor oğlum. <laughs>
<laughs>
Yetişemiyorum ki. Enes bassana. Yabancı gibi takılıyorsun ya.
Bu F bir ya.
<laughs> Hayır bekliyor. Gidebilir aslında.
<laughs>
<laughs> Kesekten gitti.
He.
Yani mantıklı.
Ben tamponu bıraktım orada.
İçeri mi girdiler?
Aha.
Artık göremedim için. Haritadan bakabilirim aslında. İçeride mi yanlasam biraz da?
Allah üç yüz elli Z'nin içi çok güzel. Her halükarda kalbimi fethediyor.
Oğlum yol çok tırtıklı ya. Direksiyon çok sallanıyor. Kuvveti biraz kısalım.
Girdiler, nereye girdiler?
Çıkma. Yaman yaptıracağım.
Yazılım at ona ya. Dumanlı yazılım. <laughs> Bak bak bak, veriyor açıyı. Veriyor ayarı.
El freni.
<laughs> Ee, çılgın Onur.
Poloyla mı? <laughs>
Sivas'ta da bir şey yok, bir şey yok.
Ay kaldırıma çıktık.
Devam. Ama burası da çıkmaz be.
Adam naz nazar etti. Soldan soldan çıkıyor. Bir drag yapalım mı ya?
Oo hemen. Nerede?
Uzun yolda. Haydi or oraya doğru gidelim.
İşte çıkalım o zaman. Yapıştır. Daha seninki Porsche yani.
Oğlum drift ayarı var ama.
Bilmiyoruz ya. Deneyeceğiz.
Ama seninki alır. <laughs> İkinci vites, ikinci vites yüz altmış yapıyordu araba.
<laughs> Polo'nun zaten maksimum hızı yüz altmış.
Şu adaya bir rehin alsak mı iki dakika?
Oo tamam. Az cam aç da. Bir şey uzat orada.
Bir şey mi uzatacağım?
Ee, <laughs>
Çıkıyorum.
yandı lastikler, çık.
Al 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 al.
Peşindeyim diyecektim.
Al ya.
<laughs> üç yüz elli Z bir efsane ya.
üç yüz elli Z mi alsaydım ya? Belki şu an bir çılgınlık yapıp alabilirim onu.
Olabilir bak, garajın yakınındasın. U F bir de bak F Z alabilirsin yerine.
O zaman siz bir bekleyin beni. Ben bir iki dakika alıp geleyim.
Tamam.
Araba çıldırıyor lan.
Tabii canım.
Sonradan açıyor kendini. Ama şu an tutamıyorum onu yolda.
Ona bir turbo ekledik. Biraz gecikmesi var ama dediğin gibi sonradan açılıyor.
Kim kim kapışıyor?
Herkes girsin bence.
Yok yok.
Atar atar gidere gider. Herkesle kapışırım.
Bak bence R B dört Defixo'yu kapıştıralım. Çok salla şey Enes kapışsın.
Bak aynen Subaru Mitsubishi misali.
Bak ben geleyim ortaya.
Sen başlasana yarışa.
Sağıma soluma gelsin ikisi. Biraz yamuk olmuş.
Bakalım kim alacak?
Hadi bakalım. Biraz yanlış yaptınız yine Köksal. Az geri gitsenize çizgiye. Yani buranın bir raconu var. Bunu bilmeniz lazım. L F S oynuyorsanız. O çizgide durulacak. Sayıyorum. üç, iki, bir, başla.
Subaru çok başa baş gidiyorlar. Evo önde.
Aynen. Enes alır. F X alır.
Ayağı yok ayağı.
Ya Evo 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 işte ya. Evo'nun gücü ya. Bak bak gör. İki araba fark açtı.
Aynen.
Hop üç. Açıldı.
Ama bir tane.
Tamam.
Evo candır.
Bitti.
Köksal anahtarı teslim edersin.
Aynen. Köksal sen bırak anahtarını. Ee, kim geliyor başka? Ee, F Z ile dur.
Uf be. <laughs>
F Z <laughs> U F ne? U F yok ki. R B dört gelsin ya. X V G kim? Onur. Onur sen kimseyle kapışamayacaksın herhalde.
Yok yok. Onur Onur'la bence R B yapsın. Çünkü F Z çok hızlı R B'ye göre.
Tamam olsun. Onur geç. Ama yine alacak.
Geçebilecek misin? <laughs>
<laughs> Hadi başlatıyorum. üç. Hazır mısınız?
Hazırım.
Bir kader değiştirdim şu an.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ahmet? Ahmet konuşmuyordu.
Tamam.
Hadi üç, iki, bir başla.
Hazırım abi.
dört, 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 dört çarpı dört alır.
Kanka anlaşabiliriz. Gaz versene.
<laughs> Adam kalkışından zaten tamam.
Tabii canım. Sara sara kalktı Onur.
Haftaya gel haftaya.
<laughs> Yazılım atacak. Haftaya görüşürüz.
Saldım. Geliyorum yine. Ahmet aldı. Ee, kim gelsin yine? Enes, Enes de şey gelsin. Şeytan kim diye Ali.
Aynen. Bak bu başa baş olacak bence.
Bence e, Ali alacak.
Şeytan alır, Ali alır.
Her türlü alır.
Ali'de turbo var şimdi. Turbo spek yani.
Hazır mısınız? Hazır mıyız?
Hazırım abi.
üç,
Enes
iki.
ses yok ama tamam.
Tamam, arabanın sesi çıkıyor. Adam öyle konuşuyor demek.
<laughs>
üç, iki, bir başla. Allah Allah, Feyze şu an şaşırttı beni.
O Sivaslı abi.
<laughs>
<laughs>
Sivas Power.
Bak geliyor ama.
Onur hırla.
<laughs> Bak geçeni izle.
Onur hırla. <laughs>
Olamaz.
Sonradan açılıyor işte.
Neyse.
Enes dayanamadı, kendini bıraktı.
Bu, bu iş bu kadardı. Hadi son olarak biz kapışalım, videoyu da bitirelim belki.
Tamam.
Şimdi ikimizin arabası da aynı. Burada
Bilek.
bilek işi.
Yani o da bende olduğu için abi.
Hadi bakalım. Ama gerçi sende vites yok.
Geçmiş olsun diyorum ya.
Şimdi sen de oyuncak gibi bir tane <laughs> direksiyon seti olduğu için.
Tamam. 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 <chuckles>
<laughs>
Araya gireyim mi?
ee, birini saysın.
Sayıyorum. Hazır mısınız?
Dur bekle, hazır değilim.
Hazırız tabii.
Şimdi hazırım.
üç, iki, bir.
Anahtarları bırakırsın ha.
Dur dur dur. Bir, bir daha say. Birden başlıyor. Gel.
Hı hı.
Ben başla dediğim için. üç iki bir başla diye.
Tamam. üç, iki, bir, başla.
Erken kalktın.
Ya o. Alacaksan oynamayalım abi.
Erken kalktın gel.
Bak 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 bak. <chuckles>
Erken kalktın gel.
Yamuldu yamuldu.
Bana fark etmiyor abi, hadi bakayım.
Gel gel. Tamam.
Geldim hadi bakayım.
üç iki bir baktım gidiyor. Başla yok. Mızıkçılık yapma.
Bana diyor, bana diyor, mızıkçılık yapma diyor.
Yoksa sen de normal say. Hadi bakayım. Oğlum benim burası en, engebeli ya.
Bak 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 mızıkçılığa bak.
Geç o yana.
Tamam <chuckles> fark etmez. <chuckles>
Başlangıç şöyle üç, iki, bir başla değil mi?
Evet.
Tamam.
Ne kadar bahane bu arkadaş.
Berke, Berke'ye geçmem lazım. <laughs>
<laughs> Tahmini olan arkadaşlar yorumlara yazsın şimdiden, videoyu durdurup yazsınlar.
Hazır mısınız?
Aynen.
Hazır mısınız?
Tabii canım.
Hazırız.
üç, iki, bir, başla.
Bu araba stop edildi lan neredeyse. <laughs> Neredesin Berke?
Bu kadar da bahane bulunmaz be. Bu kadar da bahane bulunmaz.
Ne bahanesi oğlum?
Allah Allah. Tamam ben kazandım.
Hadi bekliyorum seni, gel.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
<chuckles>
Tamam sen kazandın.
İyi hadi bakayım. <chuckles>
Neyse.
İzleyenlerin gönlünde kim kazanmış yazsınlar yorumlara.
Aynen. Aracın T V, aracın T V bozuk ya.
Ben kazandım tabii.
Be, onda belki yaptığı için.
Tabii canım. Tabii canım.
Ha, bur- burada bitirelim videoyu. Evet. Videonun devamı e, şu an devam edeceğiz biz. Devamı da Berke'nin kanalında olacak. Oradan gelip devamını izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına link bırakacağım. Herkese teşekkür ediyorum geldiği için.
Ne demek efendim?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.